Merhaba, ben Bülent Barış Bülten. Annex SL yapısının ISO 9001-2015 versiyonu için operasyonel planlama ve kontrol başlığına geldik. Operasyon başlığı 8. madde, Annex SL yapısında operasyonel planlama ve kontrolde 8.1. Şimdi standarttan okuyarak devam ediyoruz. Kuruluş ürün ve hizmetlerin sunulmasına ilişkin şartları karşılamak için planlama faaliyetlerini ve ihtiyaç duyulan prosesleri planlamalı, uygulamalı, kontrol etmeli. Burada PUKO döngüsüne atıf yapıyor. Risk ve fırsatlara yönelik faaliyetlerini yerine getirmelidir. Yani planla, uygula, kontrol et ve önlem al kısmından devam ediyoruz. Yine PUKO döngüsü başlığı biliyorsunuz ISO 9001'in içinde ve diğer yönetim sistemlerinin tümünde karşımıza çıkıyor. PUKO döngüsü ile ilgili de bilgilendirmeyi bu internet üzerinden araştırmayı da yapmanızı öneririm. Ürün ve hizmetler için şartlarını tayin etmelidir. Bakın, operasyonel planlama yapıyor ve kontrol ediyoruz. Bunun arkasından sisteme baktığımızda ürün ve hizmetler için şartların tayin edilip edilmediğini de kontrol etmemiz gerekiyor. Biz bir ürün üretiyoruz. Ürettiğimiz ürün müşterinin bir ihtiyacına cevap veriyor. Müşterinin nominal bir kriteri var. Bu ürünü tüketirken veya alırken sizden bazı şartlar belirlemiş. O şartlara göre ilerliyor. Aşağıdakiler için de ayrıca kriter oluşturulması gerekiyor. Prosesler, ürün ve hizmetlerin kabulü, ürün ve hizmet şartlarına uygunluğu sağlamak için ihtiyaç duyulan kaynakların tayin etmek. Kriterlere göre proseslere kontrol uygulanmalıdır diyor. Yani bizim artık yönetim sistemini oluşturduk, dokümanları oluşturduk. Bu operasyonel planlama başlığında, operasyonel planlamanın kontrolü başlığındayız. Ve bu ilerleme işi içerisinde bizim ürün ve hizmet şartlarına uygunluğu sağlamak için ihtiyaç duyulan kaynakları tayin etmemiz de gerekiyor. Kriterlere göre proseslere kontrol uygulanmalı. Aşağıdakileri sağlamak için gerekli ölçüde dokümante edilmiş bilgiyi tayin etmeli ve sürekliliğini sağlamalı ve muhafaza etmeliyiz. Prosesleri planlanan şekilde yürütüldüğünden emin olmak. Proseslerin planlanan şekilde yürütüldüğünden emin olmak. Prosedürü oluşturduk. Bu proses buna uygun olarak ilerlediğini düşünüyoruz. Bir iş talimatımız var. Akışın bu şekilde ilerlediğini düşünüyoruz. Ve bundan emin olmamız için arada bir bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Ürün ve hizmet şartlarının uygunluğunu göstermek. Bu da elimizdeki dokümanlarla karşılaştırdığımızda uygulanıyor, uygulanmadığını, sürecin nasıl ilerlediğini takip etmeyle alakalı. Planlamanın çıktısı kuruluşun operasyonlara uygun olmalı ve bu Kuruluşun oluşturduğu operasyonlar içerisinde bizim oluşturduğumuz plan çıktıları da karşılaştırılabilir olmalı. Şimdi şöyle düşünün, bir işletme içerisinde bir ürün ürettik. Ürettiğimiz ürünün müşterinin taleplerine cevap verdiğini ve müşterinin kriterlerini sağladığını gördük. Bunun arkasından biz planlamanın neticesinde, operasyonel planlama neticesinde ve bunların kontrolü neticesinde de bazı çıktılar elde ettik. Bu çıktılarla kuruluşun operasyonlarının uygun olup olmadığını karşılaştırmamız gerekiyor. Kuruluş planlı değişiklikleri kontrol etmeli ve istenmeyen değişiklikleri sonuçlarını gözden geçirmeli, olumsuz etkilerini azaltmak için gerektiğinde faaliyetler gerçekleştirmelidir. Kuruluş dışarıya yaptığı proseslerin kontrol ettiğinde güvence altına almalıdır. Demiştik ya, bir A ana sanayi firması B firmasına taşere ediyor işi, B firması C'ye, C firması D'ye, böyle böyle 5 basamak gidiyor. Biz dışarıdan aldığımız hizmetleri de bu akışın içinde yürüdüğüne taahhüt etmeliyiz. Ve bunu güvence altına almalıyız. Şimdi 8.2'de yine operasyonel planlama ve operasyon başlığının içinde devam ediyoruz. Operasyon başlığından 8.1'den 8.2'ye geçtik. Ürün ve hizmetler için şartlar, müşteri ile iletişim. Müşteri ile iletişimde müşterinin bize verdiği teknik şartnameyi bir tek müşteri değiştirebilir. Düşününüz ki bizim üretim müdürü müşteri olan A firmasının üretim müdürüyle konuştu. Aralarında bir teknik şartname hazırladılar. Bu onandı, ücretler ödendi, yol çizildi, tarih belirlendi, termin belirlendi ve bize müşterinin teknik şartnamesi ulaştı. Müşterinin teknik şartnamesinin içinde sarı olarak ifade ettiği rengi biz üretim prosesleri sırasında rengini yeşil yaptık. Velev ki ürün üretildi ve sonuç nihayetinde yeşil ürün teknik şartnamede belirtilen diğer şartları sağlamasına karşın rengi sağlamadığı için anlaşmazlık doğdu. Ve firmadaki yetkili, buradaki B firmasındaki yetkili, düşününüz ki ürün bir tarafta birinin ürünü bir tarafta bir diğerinin yarı mamulü olduğunu, yani sizin ürettiğiniz ürün vereceksiniz, o da ona başka bir işlem uygulayacak, ana ürüne doğru yavaş yavaş gidiyor. Bu sizin tesisiniz. B fabrikası da o sizden aldığı yarı mamul, sizin son ürününüzü yarı mamul olarak alıyor. O da bir ürün meydana getiriyor. O da nihai kullanıcıya bunu satıyor. Size sarı olarak talep ettiğini deklare etmiş. Fakat yazışmalar yok. Sözle söylendi deniyor. Yani bize ürünü yeşil üretin dediler. Kim dedi? Ahmet dedi. Hangi vasıfta belli değil. İletişim kopukluğu olmuş. O yüzdendir ki müşteriyle iletişim çok önemli. Bu bir hukuk davasının Akışı arkadaşlar ilginizi çekebilir. Yani yeşil yerine sarı üretilmiş ya da sarı yerine yeşil üretilmiş bir ürün her şeyiyle müşteriye cevap bile verse küçük bir noktadan dolayı anlaşmazlık meydana gelmiş. O yüzdendir ki müşteriyle yapılan tüm iletişimlerin yazılı olması istenir. Sözleşmeye veya teknik şartnameye veya istediği standarda eklediği her şeyin yazılı olması istenir. Sözde söylemişti, Ahmet bana söylemişti, Mehmet bunu duymuştu ifadelerinden ziyade kesin kanıtlar bizim için geçerlidir. Müşteriyle iletişim aşağıdakileri içermelidir. Ürün ve hizmetlerle ilgili bilgi sağlanmasını, değişiklikler dahil sözleşme ve siparişlerin ele alınmasını, müşteri şikayetleri dahil ürün ve hizmetlerle ilgili müşterilerden geri bildirimlerinin sağlanmasını, müşteri mülkiyetinin ele alınmasını ve kontrolünü, yani müşterinin de bazı projeleri size, bazı çizimleri, fikri mülkiyet hakkı olan bazı özellik tanımlarını size verdiğini düşünün. O fikri mülkiyetin bile korunması gerekiyor. Beklenmedik durumlar için özel şartlar belirlenmesini ve bunların uygun olduğunun teyidi. Yani bu malzeme bitti, A malzemesi bitti, bende alternatif B malzemesi var. B malzemesinden de üretebilir miyim? İşi aldığınız, sizin müşteriniz olan firmadan bunun da teyidini almanız gerekiyor. Müşteriyle iletişimde dikkat edilmesi gereken şeyleri de standart şöyle ifade etmiş. Müşterilerin anlayacağı şekilde iletişim kanalları oluşturulmalı. Yani bu internet olabilir, telefon olabilir. Lakin anlaşmazlık durumunda yazılı kanıtların kanıt olduğunu düşünün. Cep telefonu konuşmasında size yeşil demesi sizi korumayacaktır. Müşteri hangi yollarla kuruluşla iletişime geçeceğini açıkça bilmelidir. Yani sıkıntı olduğu zaman biz kimi arayacağız? Ne zaman arayacağız? Kiminle konuşacağız? Bunları müşterinin bilmesi gerekir. Müşterinin geri beslemeleri, şikayetleri, sorunları ve çekinceleri varsa alınma yolları, bunlara tedbir alınma yollarının ve bunlara ulaşma yollarını bilmelidir. Yani maille mi atacak, online anketlerle mi, müşteri destek hatlarıyla mı, yüz yüze görüşerek mi belirlenmelidir. Müşteri mülkü ile ilgili işlemler hakkında müşterinin bilgi edinme yolları tanımlanmalıdır. Sonuç olarak bu dokümanlar müşterinin size verdi ve sizin bunları saklamanız gerekiyor. Tanımlamalar da yapıldı. Bunları sizin başkasıyla paylaşmanız da etik değil arkadaşlar. Yani düşününüz ki sizin A firması da müşteriniz, B firması da müşteriniz. Siz de plastik enjeksiyon firmasısınız. İki firma da sektörde birbirinin rakibi. Size iş vermişler.
Onun bilgisini ötekine, ötekinin bilgisini ötekine verirseniz bu sizi ticari olarak itibarsızlaştırır. Tıpkı kalite yönetim süreçlerinde fikri mülkiyet haklarının muhafazası, zaten muhafaza diye de bir başlığı var. Buna da uymamış olursunuz. Dolayısıyla size aslında 9001 sistemi etik çalışmayı da öngörüyor ve anlatıyor. 8.2.2'de ürün ve hizmetler için şartların tayin edilmesi ifadesi var. Burada standarttan yine gidelim. Müşteriye sunulacak ürün ve hizmetler için şartlar tayin edilirken kuruluş aşağıdakileri güvence altına almalıdır. Bizim elimizde A firmasının projeleri ve çizimleri var. Şartları da belirlemiş. Teknik şartnamelerde, satın alma şartnamelerinde kendi istediği süreçlerle üretilmesi gerektiğini, işte 70 derecede işte karışımın bu kimyasalları içermesi gerektiğini ham maddeye kadar ifadelerini yazmış. Bunlar madde madde belirlenmiş. Aşağıdakiler dahil ürün ve hizmetler için şartların tanımlandığını, uygulanabilir birinci ve ikinci mevzuat şartlarını. Ben şimdi bu plastik malzemeyi Türkiye'de kullanacağım. Türkiye mevzuatına göre, örneğin bunu biz gıda ile temas eden bir malzeme olduğunu düşünelim. Türkiye Gıda Kodeksine uymasını da isteyeceğim. Yani sadece benim teknik şartnamemde ifade ettiğim malzeme, işte şekil, fiziki renk, boyut, ölçüler değil, birincil ve ikincil mevzuat şartlarına da uyduğunu senin bana taahhüt etmen gerekir. Dolayısıyla kuruluşun gerekli gördüğü şartların dışında birincil ve ikincil mevzuat şartları da aranmalıdır. Yani ürettiğimiz ürünün gıda kodeksi ise, gıda ile temas edecekse gıda kodeksine de uyması istenir. Kuruluşun sunduğu ürün ve hizmetlerle ilgili taahhütleri de karşılaması gerekir. Yani bu oluşturduğumuz birbirimize ürünü anlattık. Nasıl bir ürün aradığımızı anlattık. Teknik şartname oluşturduk. Teknik şartname içerisinde şeklini, boyutunu, içinde kullanılacak kimyasal ham maddeleri, yüzeylerini, yüzey işlemlerini, rengini, her şeyini bildirdik. Ama ürettiğimiz kova velev ki yoğurt naklinde kullanılacak bir kova. Plastik enjeksiyon makinesinde üretildi. Gıda kodeksine de uymalı. Yani ben gıda kodeksine bunun gıda ile temas edeceğini de müşteri olarak bildirmeliyim. Bunu üretecek firma da bunu bilmeli arkadaşlar. Yani bu iletişim kopukluğu olmamalı. Belki de sen buna boya koyacaksın diye düşündüm, gıda kodeksine uymadım gibi bir savunma yanlış olur. Çünkü ben senden yoğurt kovası satın alacağım. Başlangıçta bunu sana deklare etmem lazım. Ve beklenti olarak da gıda kodeksine uygun bir kap senden almam lazım. Yani birinci, ikinci mevzuat şartlarına da uyman lazım. Benim bu verdiğim teknik şartnameye de uyman lazım.
Peki şartlar belirlenirken gözünde bulundurulacak ne gibi örnekler olabilir? Kaynakların varlığı, yapılabilirliği, kapasitesi, organizasyonel bilgi, geçerli kırma, ürün testleri ve servisler, demolar. Şimdi prototipler olabilir. Biz bu ürünü anlaşma yaptık sizinle. Yaptığımız anlaşma akabinde siz bana ürünü gönderirken birkaç tane prototip gönderebilirsiniz mesela. Bu da sürecin akışı içerisinde olacak şeyler arkadaşlar. Şimdi ürün ve hizmetler için şartların gözden geçirilmesi konusuna geldik. 8.2.3'te görüşmek üzere.